Çocuklar, çocuklar. Ay efendim anne. Ne yapıyorsun? Çocuklar bir iner misiniz? Tamam, bırakır mısın? Süt içirdim. Tamam hadi. Yatağa yatın bakayım. E babam? Uyursak ne olacak? Babam nasıl şey yapıyor? Babam nasıl gelecek eve? Baban kapıda bile. He. Biz yatağımıza yatalım abicim. Ay. Ay çocuklar siz de yatın hadi bir zahmet. Hop. Hoppala. Ay ben niye giydim bu tulumu? Hadi iyi geceler hadi bakalım. Babası eve gelir.
Gel Zeynep.
Hı. Canım ben geldim. Sessiz ol sessiz. Peki. Çocuklar uyuyor da. Gel hadi. Part 2'de görüşürüz.